I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose.
Elza, ne yapıyorsun? Ne oldu?
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Abi çevre yoluna, Konya yoluna çıkacağız ya.
As you
Abi Konya yolunda çevre yoluna çıkacağız ya. Siz yan yana gelin, ben sizi yandan alacağım, tamam mı? İşaret yaparım size. Video çekeyim, yan yana alayım sizi. Çekiyor da hani orada yan yana gelin falan. Olur. Tamam. Ahlatlı Bel'in orada abi.
I know you told your friend you're not okay.
Güzel bir şeyler çıkartalım diyoruz.
Said you felt that way.
Motorcu selamı da öyle oluyor galiba. Şimdi şöyle bir hikaye anlatayım size. iki yüz ellilik motorlar arasında altı yüzlük motor farkı her zaman her türlü. beş yüzlük ve altı yüzlük motor farkı her türlü. Birlik motorla <laughs> altı yüz motorla giderken de birlik motorun farkı her türlü. Şu an ne dedim ben de bilmiyorum. <laughs>
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Bir şeyler söylemeye çalıştım ama.
As you
Yani aradaki şeyi anlatmaya çalışıyorum ben. Ee, uzama muhabbetini al- şey yapmaya çalışıyorum, aktarmaya.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Evet, merhabalar, merhabalar, merhabalar.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're thinking all the same, okay, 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 maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade away. I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Evet Bora abi. Hayabusa. Nadir bulunan Hayabusa'lardan biri. Gen iki. <coughs> G S X R bin. Abi dur dur.
Ya öyle Yanakay.
İyi video çıkar oradan.
Tabii çıkmaz mı? Çok güzel videolar çıkar.
Bize öyle aksiyon lazım. Koyacaksın, geleceksin abi.
Değil mi?
Tak tak ileride videolar millet bekler her hafta, biliyor musun? Video var mı, video var mı?
Parça parça atacağım mesela. Giderken bir on beş dakikalık at. Parti bir, parti iki, parti üçte. Veya da tek kalemde. Ha, tek kalemde at veya. O tarzda olur.
Mesela yılda öyle on tane video koysan bir de patladım düşünsene, millet bekliyor o videoları. Toplu çıkıyor, bilmem ne çıkıyor, heyecanlı oluyor.
Arada espri kaynatma bilmem ne şu bu falan çok güzel şeyler çıkar abi.
Yine ben yayın yaparım.
Tabii.
Yarın telefonla akşama sana ben sabah çıkınca camı alırım yanıma.
Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the brain.
Sabah çıkarken mi?
All of a sudden I don't look at anything
Sekiz buçukta. Şey, se- işte oluyorum yani.
Kaçta
Akşam beş buçukta.
sorry that I'm so inconvenient, okay.
Ben on
Just let me be me and I'll stay out of your way.
sekiz.
Tamam. Haberleşiriz yarın o zaman. Sabah sen giderken oraya uğrarsan alırım diyorsan.
Sabah sen gidince alırım, yanıma derim, akşam ama geç gel.
Tamam.
Tamam.
Orada olurum ben olmaz.
Telefonla.
Tamam tamam abi. Evet, güzel bir akşam diyebiliriz. Ee, Bora abi, Ayhan abi. Oturduk, muhabbet, sohbet falan. C S X R bin olan arkadaşı tanımıyordum. Ee, ismini hatırlayamadım. Unuttum daha doğrusu. <laughs> O kadar muhabbet sohbet ettik. Şu an çekiyor. Şu an çekiyor, atarız.
Sen çek de şey yap. Telefona atılıyor mu?
Atılır abi ha. Keser atarız ha.
Şey yap, Ayhan'a gönder.
Tamam. Tamam abi. Tabi. Açayım mı? Aç. Şuna bas. Şu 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 taraftakine. Bir tane bas bırak. Dur gel gel. Tamam, çekiyor şu an. Kayıtta.
Evet, seni dinliyoruz. İdris Baba'ya da şöyle bir gidip ufak bir tur atıp geleceğiz. Nerede gidip gelelim hemen İdris Baba'ya? Şuradan gidelim. Şöyle gidip böyle gelelim. Tamam mı? Evet. O kim? Beni takip et. Al.
Tamam.
Evet, şu anda İdris Baba. İdris Baba motora biniyor. Bence çok güzel bir gazlama oldu.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
İncek'te şey mi var? Çevirme mi var?
Öyle diyor.
İnişte mi şeyde mi?
Hiç bilmiyorum. Yani yerini söylemedi de çevirme varmış İncek'te. Çalışmıyor mu? Çok güzel hadi. Çok güzeldi. Geçer.
İtiyorum.
Tam biliyordum var ya, kesin böyle bir yerde bırakacağım da bırakacağımı biliyordum.
Yok, taksici abilerden isteriz şimdi ya, takviye yaparız. Evet, akümüz zaten zayıftı ve <laughs> K T M motor. Bilmiyorum ama arar bizi herhalde. Ben kamerayı <laughs> kapatayım arkadaşlar da. <laughs> Ayhan kaldı galiba Ayhan abi. Aşağıda vurdururum dedi. Aynı MotoGP'de, G P'dekiler gibi yaptı. Üstüne vurarak hani o gücün vereceği şeyle. Evet, Ayhan abi motoru çalıştırdı. Motor çalıştı. Biraz kendini toparlaması lazım ama bir daha durursa herhalde yine çalışmayabilir.
Bu yağ nereden geldi lan?
Şurada yağ var da oradan gelmiş. Bizle alakası yok ya.
Yok daha nasıl yalan?
Dikkat et de. Ha? Ne bak sen bilirsin, injekte çevirme varmış.
Daha
O zaman öyle bir şey olursa solumuza atla, biz sağa gireriz, seni koruruz. Sen kaçar gidersin. Eğer oraya gideceksek öyle yapak. Polisi görünce sen kendi bizi kendini sola at. Evet, bir akşam böyle Ayhan abi, K T M'si olan arkadaşımız var. Ee, ufaktan böyle bir şehir içi sürüşü gibi bir şey yapacağız. Ne kırmızı ışıkmış arkadaş. Bir türlü yeşil ya, hiç motor var ya hiç sevmez arkadaşlar. Hadi şu an havalar falan iyi de. Yanakay. Ayhan abiyle bayağıdır çıkamıyoruz böyle. Ee, yani bu yıl Ayhan abiyle zaten gazlayamadık da. Bir iki kere öyle çıktık. Yan yana geldik. Yani geçen sene çok güzel beraber oluyorduk. Ama bu sene istediğimiz gibi olmuyor. Bu sene ufak ufak böyle geziyoruz. K T M üç yüz doksanlık, yani motor hakkında hiç bilgim de yok arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Yani Suzuki veya Honda, ne bileyim işte diğer motorlarla biraz şey ama K T M motor hani genelde şöyle bir şey var. Yani parçası vesaire bulunuyor illaki de ne bileyim uzak durduğumuz bir motorlar.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise.
Şarjım yüzde yirmi beşti. Kameranın şarjı, telefon şarjı zaten çok az şu anda da. Eğer şey olursa, <laughs> kapanırsa yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet, yapacak bir şey yok.
Panoraya gidelim, panoraya.
Tamam. Tamam.
Polis polis kafam karıştı.
Tamam, tamam.
Adnan. Panoraya gideceğiz. Orada polis polis o var ya, kafam karıştı. Şuradan dolanıp panoraya gidelim.
Panoraya.
Çiçekte polis vardık ya.
Plakan açık değil mi? Hmm, plakası da açık.